Merhaba canlarım, candan da ötelerim, sevgi dolu kardeşlerim, ablalarım, beylerim, bayanlarım. Muhteşem güzel kızlarımız, güzel beylerimiz, delikanlılarımız, kızlarımız. Evet, Kova Burcu, sizlerleyiz, sevgideyiz, sevgiyle başlıyoruz Ekim falına. Haydi hepiniz buraya. Kaygıyla başladık. Kaygılarınız var, endişeleriniz var, belki yalnızsınız, belki sevdikleriniz uzakta. Bu kaygılarla başlıyorsunuz. İşle ilgili kaygılarınız olabilir. Üzülmeyin, hepsi geçecek diyorum. Gerçekten yüreğiniz kabarmış. Ama kuşunuz var. Öyle ki dipte oturuyor. Dolu kalbiniz var. Beklenen SMS, beklenen haber geliyor gerçekten de. Ve nasıl söyleyeyim ki irili ufaklı güzel haberler var. Kuşunuz var, arınız var, bolluk bereket sizinle olacak. Yollarınız var. Ve lambanız var. Alaaddin'in sihirli lambası gibi bütün aydınlık günler size geliyor. Özellikle isminin içinde E harfi olanlar. Bunu söyleyelim. Ve beyler, sizin yolunuz açılıyor. İşle ilgili kaplumbağa var, müjdeli haberler var ve Y harfi var. Y harfinden gelecek bu haber. Y harfinden gelecek bu haber, bir de isminin içinde geçebilir. Yeni bir hayata başlama gözüküyor. Dolu dolu kalpler ve beklediğiniz haberin, beklediğiniz belgenin gelmesi demek bu. Uzak yoldan bekliyorsanız olumlu gelecek gelişmeler. Bunu söyleyelim. Evet, bakın burada da sihirli lamba gibi çıktı. Bu da emeğinizin karşılığını alma, beklenilen haberin, bir yerden bir haber bekliyorsanız devletten o haber geliyor ve çok sevineceksiniz. Bir telefonla gelecek, belgesi de elinize gelecek. Ondan sonra siz yola gidiyorsunuz. Güzel bir yolunuz var. Bunu da söyleyelim. Yeniden başlamak, yeniden birleşmek, sevdiğiniz bir insanla karşılaşmak var. Telefon görüşmesi, barışmalar geliyor ve aydınlık günler var. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Yüzük takmalar da görüyorum burada. Bazılarınız yüzük takacak. Bazılarınız da ailenizden ayrıysanız aileyle bir bütün olma. Yurt dışına yolculuklar gözüküyor. Aileyle tamamlanma gözüküyor. Bakın güneş kartı, sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Aydınlık günler geliyor sevgili kovalar. Gerçekten aydınlık günlere kavuşuyorsunuz. Bunu da aldım buraya. Hemen bakalım. Melek kartı baktık mı? Bilmiyorum. Burada aklınızın karışık olduğu geçiyor. Bir köprüden geçip karar vermek durumunuz var. Ama o karar size şans ve parlaklık getirecek.
Dikkatli geçin gene de ama kararınızı netleştirin. Bakın şans çarkı sizden yana, o köprüden geçin arkadaşlar. Önemli bir kararsa o kararı alın. Yurt dışına mı gideceksiniz? Yeni bir işe mi başlayacaksınız? Yapın. Ne teklif ediliyorsa yapın. Çünkü şans sizden yana. Şans çarkı size geliyor sevgili kovalar. Duygusal hassasiyet geldi. Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster dedi. Sevgiyle uğurluyorum sizi. Her şey gönlünüzce geçsin, gönlünüzce olsun diyorum. Ama bir aşk kartı çekmeden göstermiyorum. Onu baştan çıkar kartı geldi sevdiğiniz için. Onu baştan çıkarın, cazibenizi kullanın, hayal gücünü devreye sokun. Sizi geri çekildiği anlarda o sizi olduğundan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir diyor. Cazibeni kullan, onu kendine aşık et dedi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.